Herkese tekrardan merhaba. Bugün de Mina Coin'in analizini yapacağız. Öncelikle yine büyük zaman aralığından küçük zaman aralığına doğru ve yine destek, direnç ve trendlerimizi önce belirleyeceğiz. Sonra da Elliott dalgalarıyla şu anki Mina'nın hangi dalga içerisinde olduğunu tespit etmeye çalışacağız. Hemen analizimize başlayalım. Öncelikle şu bölgede daha önce bir trend kırılımı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Fakat bir tuzaklama olarak tekrardan aşağıya doğru devam ettiğini görebiliyoruz. Yine bir tuzakla karşı karşıya yatırımcısını bırakmış Mina. Yatırımcısını da bu arada çok üzdürdü Mina. Uzun süredir bayağı bir kişinin elinde bulunuyor. Fakat bir türlü gerçekten bir çıkış gerçekleştiremedi. 2020-2021 rallisinde 6,5 dolarları görmüştü. Şu anda baktığımız zaman maalesef ki 60 centler civarında geziniyor ve arada yaptığı çıkışlarla da 1.75'e kadar çıktığını görüyoruz. Tabii Mina gibi güzel projesi olan bir coin için çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle tekrardan dikkat etmemiz gereken haftalıktaki diğer bir bölgemizin 1.60 ve 1.75 bandının olduğu şu bantta yine Mina'da çok ciddi bir direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Ve yine tekrardan ikinci bir bölgemiz olan 0.96 1 bandının yine Mina'da çok önemli bir bölge olduğunu görebiliyoruz. Şu bir noktasındaki direncimize de baktığımız zaman şurada kırılımı görüyorsunuz. Sonrasında tekrardan sert bir düşüş gerçekleşiyor. Şurada bir noktadan tekrardan aşağıya bir satış yemiş. Hacimli mumla kırılımını gerçekleştikten sonra ikinci direnç bölgemiz olan 1.65-1.75 bandını iki sefer deniyor ve kıramayıp tekrardan aşağıya doğru sert hareketlerle düştüğünü görüyoruz. Yine bu son bölgedeki yaptığı hareketi de görürsek buradakine benzer bir hareketle tekrardan yapının bir deneme yaptığını ama maalesef ki kırılımı başaramayıp tekrardan aşağıya doğru düşüşünü gerçekleştirdiğini görüyoruz haftalık grafiğimizde. Şu anki haftalıkta da bakmamız gereken diğer bir bölge şu son dipten başlatmış olduğu bir trendi var ama maalesef ki o trendi de şu anda iğne ile kırıldığını görüyoruz. Muhtemelen aşağıya doğru düşüşler gerçekleşebilir. Tabii bir de yukarıdan günlük zaman aralığında bakacağız. Biraz daha grafiğimizi netleştirerek analizimize devam edebiliriz. Günlük zaman aralığımızda da yine şu şekilde düşen bir trendi var Mina'nın. Şu bölgede tekrardan bir tuzaklama gerçekleştirmiş ve aşağıya doğru düşüşünü devam ettirdiğini görüyoruz. Şurada da son anda tekrardan kırar gibi yapıp tekrardan kırmızı mumla aşağıya doğru geldiğini görüyoruz. Günlük grafiğinde Mina'nın çok zikzaklı bir yapı içerisinde muhtemelen yatırımcısının üstünden atmaya çalışan bir yapısı var.
Çünkü bunun yatırımcılarının beklentisi çok yüksekti. Projesi çok iyi olduğundan dolayı. Yine günlükte de belirleyeceğimiz diğer bir bölgede yani 65-68 bandı yine günlük zaman aralığında önemli bir direnç olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Bu direnci kırılmasıyla birlikte tekrardan işleme girip işlemimize devam edebiliriz. Ama dönüşte buranın bir destek noktası olarak çalışacağını, çalışmazsa da stop olup işlemden çıkılması gerektiğini bilmeniz gerekiyor bu noktada. 4 saatlik zaman aralığındayız. Bu şekilde baktığımız zaman evet, trend ara ara ufak kırılımlar yaşamış ve tekrardan aşağıya doğru düşüşünü sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Yine bu noktada bizim için tekrardan destek olarak çalışmasını bekleyeceğimiz bölge 53-55 bölgesinin bizim için tekrardan bir destek noktası olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Yine 4 saatlik zaman aralığındaki şekilde bir trendimiz var. Bu trend de tekrardan takip edilebilir yukarı çıkışlarda. Aşağıya kırılımlarda işlemden çıkılabilir. Mina için kritik seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Destek direnç bu şekilde. Şimdi de Elliott dalgalarıyla analizimize devam edelim. Hangi dalga içinde olduğunu tespit etmeye çalışalım. Yine öncelikle zaman aralığımızı büyütüyoruz. Günlük zaman aralığındayız. Günlük zaman aralığında şu şekilde Mina'da bir sayım gerçekleştiğini, 1, 2, 3, 4, 5 ile bir diagonal yaptığını düşünüyorduk. Yine şu bölgede diagonallerden beklenen trendin kırılımıyla biraz yukarı doğru taşım yapması ve sonrasında tekrardan aşağıya düzeltmesi. Şu anda bizim bulmamız gereken yapı burada bir ABC'nin mi gerçekleşmiş olduğu şu şekilde, yoksa bir A dalgasının mı gerçekleşiyor olduğunu tespit etmemiz gerekecek ve ona göre de strateji ve planlarımızı oluşturmaya devam edeceğiz. Öncelikle yine Fibonacci'mizden faydalanalım bu bölgede. Yani sıfırdan 5. dalgaya kadar çıkmış olan bir yapımızda nereye kadar bir düzeltme görebiliriz? Şu şekilde baktığımız zaman 0 ve A dalgasından şu anda 618'den bir tepki aldığını görüyoruz. Tabii aşağıya daha düzeltme yapabilir mi? Evet, düzeltme yapabilir. Tabii bugünlük zaman aralığımızda olduğu için yapımızı daha iyi netleştirip tespit etmek için zaman aralığımızı 4 saate alıyorum. 4 saatlik zaman aralığında yine bu bölgede şurada şöyle küçük 1, 2, 3 ve 4 ve 5 ile şuradaki C dalgasını bitirme olasılığımız yüksek ve tekrardan şu anda baktığımız zaman bu bölgede artık yukarı doğru dönmüş olan yeni sayımınla birlikte şu şekilde devam etmesini bekleyebiliriz. Yine bu küçük yapının içerisindeki iç sayımlarına da birazdan bakacağız. Yine diğer olasılığımıza gelecek olursak zaman aralığımızı küçültmeden önce Yani şurada 1, 2, 3, 4, 5'te bir A dalgasıyla gelip sonrasında tekrardan bir B dalgası verip ve daha sonrasında da aşağıya doğru bir C dalgasıyla da yapıyı bitirmesi muhtemel olacak. O yüzden buradaki çıkış yapısı bizim için önemli olacak. Bu bölgede şu şekilde bir ABC ile mi çıkışını gerçekleştirecek üçlü bir sayımla, yoksa bu bölgede beşli bir sayım yapıp tekrardan bize yeni bir dalga mı verecek? Bu bizim için önemli olacak. Ama her halükarda bizler şu anda bir yükseliş trendinin içerisine girdiğini düşünüyoruz Mina için. Bu bizim için önemli. O yüzden biz buradaki son yaptığı hareketi zaman aralığını küçülterek biraz daha o bölgeye yoğunlaşacağız. Şöyle hemen şurada bir 0, 1, 2 yaptığını düşünürsek ve şurada bir diagonalle 3, 4 verdiğini ve şu anda artık 5. dalganın bitmiş olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. 1 saatlik zaman aralığında. Yine şu bölgeden bir trend çizecek olursak artık bu bölgede 1, 2, 3, 4 ile yapısını bitirmiş ABC ile bir düzeltme içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde bir ABC ile düzeltme yapmasını bekleyeceğiz. Yine bu bölgeyi 0 sayarsak bundan sonraki alacağımız işlemlerde bizim için 0 bölgesi, yani 0.50 bandının artık bizim için bir stop bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Yine bu bölgede de Fibonacci düzeltme aralığımızı çekersek eğer ki, velev ki bu ikinci dalga olacaksa 0.5'i de açabiliriz buradan. Şu şekilde buraya bir ABC düzeltmesi yapmasını bekleyeceğiz. Şu anda A bitti mi orası biraz soru işareti ama sanki biraz daha aşağıya gelecek gibi. Sonrasında bir B ve C dalgası ile ikinci dalgasını bitirip tekrardan sert bir yükselişle üçüncü dalgayı bekleyeceğiz Mina'da. Olası bu bölgeler bizim için tekrardan işlem stratejisi oluşturacağımız bölgeler. Şu bölgelere geldiği zaman buradaki stop seviyelerimizi ayarlayarak yine bu C dalgasının içerisindeki beşli sayımı yaparak minimum stop noktalarını belirleyerek işleme girmek olacak. Şu anda Mina'da gördüklerimiz, analizimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.